Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Ankara'da bir restoranda yemek yerken Cumhurbaşkanlığına hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı. Özdağ, işlemlerinin ardından İstanbul'a götürülmek üzere yola çıkarıldı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında soruşturma başlatılmıştı. Soruşturmanın gerekçesi Cumhurbaşkanına hakaret olarak açıklanmıştı. Öte yandan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Özdağ hakkında başlatılan soruşturmanın halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçu yönünden de genişletildiği bildirildi. Gözaltına alınan Ümit Özdağ'dan ilk mesaj sosyal medyadan geldi. Özdağ, "Beni öldürmeden susturamazsınız," dedi. Özdağ'ın X hesabından 1:44 sularında paylaşılan ikinci mesajda ise "Devlet aklı değil, millet vicdanı Çağlayan Adliyesi önünde olacak" ifadelerine yer verildi. Gözaltı kararının ardından Zafer Partililer emniyetin önünde Ümit Özdağ'ı beklemeye başladı. Partililer, "Vatan emniyet önünde, kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet" sloganları attı.